Dil bir yolculuktur, kuralla başlar. Büyük harf sayı yazımda iz bırakır her satır. Doğru yazmak demek anlamı korumaktır. Kuralları bilmek cümleyi onurlandırır. Cümle başı büyük harfle başlar her zaman. Türkiye, Ankara özel isimdir, unutma andan. Ocak, Salı, ay ve gün adıysa küçük değil ama özel günlerde Ramazan bayramı gibi büyük gelir. Yazıyla yaz sayıları metin içinde. Birden 10'a kadar hep yaz harfle cümlede. Yüzyıllar, çağlar, sıra varsa yanında. İlksi yüzyıl olur Roma'yla aklında kalsın sonunda. Dilin doğru kullanımı özenli bir iş. Büyük harfe sayı yazımı karışırmış gibiymiş. Ama kuralları bilince netlik gelir dile. Yazarken düşün, yazdığında konuşur seninle. Kurum, kuruluş, eser adı hep büyük başlar. Milli Eğitim Bakanlığı, Kutadgu Bilig yazar. Saygıdeğer belirtirse unvan da büyük olur. Başkan, vali, doktor doğru kullan bulur. Bu şarkıyla öğrendin yazımın yollarını, büyük harf ve sayıların doğruluğunu, kuralını. Dilinle yücelt yazını, imlayla parlat cümleyi. Kurallarla yazarız en temiz düşünceyi.